Yatırım Bülteni başlıyor. Yavuz Semerci ile birlikteyiz. Gündemdeki gelişmeler üzerine sohbet edeceğiz. Günaydın Yavuz Bey.
Günaydın Açıl.
Yine bankacılık sektörü konuşarak başlayalım isterseniz. Dün Yapı Kredi Bankası Genel Müdürü Sayın Faik Açıkalın'ın açıklamalarından bahsetmiştik. Bugünse İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ersin Özince'nin açıklamaları var. Bu açıklamaları içeren de bir bandımız var. Özellikle bankaların tek para kaynağı olmadığını ve bir miktar daha şirketlerinde sermaye piyasalarına yönelmesi gerektiğini ifade ediyor Ersin Özince yaptığı açıklamaların içerisinde. Bakalım bandımızda hangi unsurlar öne çıkıyor görelim. Ardından Yavuz Semerci ile üzerine sohbet etmeye başlayalım.
Ege Genç İş Adamları Derneği'nin toplantısında konuşan İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Özince, iş adamlarının bankalardan şikayet etmesini eleştirdi. Ersin Özince, iş çevreleri ısrarla bankaları eleştiriyor. Tek para kaynağı bankalar değil, hani nerede sermaye piyasanız dedi. Türkiye'nin bankacılık sektörünün Avrupa'ya göre hala geride olduğunu belirten Ersin Özince, Türkiye'nin kredi notunun yükselmesinin bankacılık sektörüne olumlu yansıdığına işaret etti. Özince, Türkiye'de sermaye piyasasının derinleşmesi gerektiğini, dünyaya göre çok sığ olduğunu ifade ederek bankacılık sektörüne kızıyoruz. Komisyon alıyor, bilmem ne yapıyor, tamam da bu tam pompalamıyor diye kalbimize kızmak gibi dedi. İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Özince, evdeki hidroforun pompasına kızıyoruz. Dördüncü kata basmıyor, tazyik yeterli değil. Hidrofor küçükse, ekonominin pompası küçükse çaresi bunu büyütmeye çalışmak. Sürekli bankalardan şikayet ediyorsunuz. Tek para kaynağı bankalar değil ki. Hani nerede sermaye piyasanız diye sordu. Ersin Özince kredi kartı borçlarına ilişkin bir soruya da o çevrelerle polemiğe girmek istemediğini belirterek Türkiye'de 70 milyon kredi kartından 7'sinin kendi cebinde olduğunu söyledi.
Henüz istifamı vesairemi vermiş değilim. Genel kurulda.
Kart masrafını bugüne kadar hep ödediğini kaydeden Özince, dünyanın her yerinde kredi kartı faizlerinin yüksek tutulduğunu ifade ederek kredi kartı faizi düşse ulusal ekonomi için hiç iyi şeyler olmaz, kredi kartlarının faizleri yüksek tutulmalı dedi.
Ersin Özince'nin açıklamaları böyle, gerek kredi kartı faizleriyle ilgili gerekse de bankaların kaynak olarak görülmesine yönelik eleştirilere verdiği yanıtla tartışılacak açıklamalar.
Evet, yani bence bunu hani muhatapları nasıl cevap verir bilmiyorum ama yani genel olarak söylediklerine katılmamak mümkün değil. Yani Türk bankacılık sektörünün daha doğrusu Türkiye'de şöyle bir rahatsızlık var. Bir sektör iyi gidiyorsa, bir sektörde karlılık oranları artıyorsa, bir sektör sermaye birikimine dönmüş ise bir şekilde kamuyla birlikte bir toplumsal refleks oraya yönelik bir ağır bombardımana başlıyor.
Ve eninde sonunda hiçbir sektör ve hiçbir şirketin büyük oranda sermaye birikimi elde etmesini mümkün olamıyor ve mutlaka hemen akabinde bir önlem geliyor. Ya vergi geliyor ya ceza geliyor. Bugünlerde bankacılık sektörüne yönelik eleştirilerin temelinde de aslında elde ettikleri karlılıkların giderek artıyor olması. Şimdi hem bu karları dağıttırmadığınız bir sektör var, temettü dağıtımı yaptırmadığınız, içeriye koyduğunuz güçlenen bir sektör var. Hem de ikide bir her bir fırsatta bankacılık sektörüyle övünüyorsunuz. Uluslararası bankalar stres testlerine girip girdi, çıktı, başardı, başaramadı, batan, çıkan filan olurken dönüp Türk finans sektörüyle övünüyorsunuz. Ondan sonra da total bütüncül bir eleştiriyle yaklaşıyorsunuz. Yoksa kredi kartına alınan ücretler kimi düşüktür, kimi yüksektir tartışılır. Elbette tüketici tercih yapmalı ama bu kadar rekabetin de yüksek olduğu bir sektörde böyle bütüncül eleştiriler işte kötüdür, çok kar ediyorlar gibi yaklaşımlarla hareket etmemek lazım. Çünkü en nihayetinde Türk bankacılık sektörü mevduat kaynak vadesi çok kısa olmasına rağmen hala Türkiye'de sanayiyi, ticaret kesimini finanse eden bir sektör haline geldi ki o yapısal değişiklik son 10 yılda tamamlandı. Artık kamunun da kendine çeki düzen vermesiyle kamuya para satarak para kazanan değil, artık hizmetleriyle para kazanan ve tüketici ve kredileriyle, özel sektör açtığı kredilerle para kazanan bir sektör haline geldi. Burada alınan rakamlar yüksektir değildir tartışmasına girmek istemiyorum ama böyle genel yaklaşımlar içerisinde bulunmak çok bana mantıklı gelmiyor. Mesela bugün sen de gördün, Habertürk Ekonomi'de bir manşet var. Aslında buradan bu tarafa da bir geçiş yapabiliriz müsaadenle. Ekonomi yönetiminin özellikle toplam bankacılık sektöründeki toplam kredi büyümesini %15 olarak sınırlandırması ve biraz daha spesifik bir tanım yaparak tüketicilere verilen kredilerde bir artış görür isek önlem alırız lafından sonraki Başbakan Yardımcısı Babacan, Ali Babacan söylemişti. Bu kapsamda Habertürk'te bir değerlendirme yapmış ve bankaların tüketici kredileriyle ticari kredilerin arasındaki kendi banka aktiflerinin oranlarıyla ya da mevduatının oranlarıyla büyük ihtimalle aktiflerin verdiği krediler içerisindeki payına bakmış. Garip bir sonuca varmış arkadaşlar. Yabancılar durdu, sanayiye destek halk ve işten geldi diye.
Bununla ilgili Fatih Altaylı da bir köşe yazmış ama ben bu yaklaşımının çok doğru bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum öncelikle. Yani yabancı bankalar riski daha az olduğu için tüketici kredilerine yönelirken işte yerli bankalar şöyle yapıyor diye bir ayrım yapılması çok doğru değil. Hele bu rakamlarla çok doğru değil. Onun nedenini de anlatacağım ama istersen şöyle bir genel olarak bir bakalım. Ticari sektör ortalaması %66, yani bankaların ortalaması topladıkları mevduatı kaynaklarının %66'sını ticari sektöre kredi diye veriyorlar. Bireysel sektör ortalaması da tahmin edebileceğin gibi toplam verilen krediler içerisinde %33 civarında kalıyor. Tek tek banka bazında baktığınız zaman İş Bankası %71.5 ile ticari sektördeki ortalamanın üzerinde ticari kredi veriyor. Hemen onu birinci sırada Halk Bankası var 73.4, onun hemen akabinde de İş Bankası var. Dolayısıyla bu iki banka Türk sanayisini besleyen, kredi veren banka konumunda ağırlıklı ortalamanın üzerinde diye gösteriliyor. Burada bir başka şey var. Yabancı bankalar içerisine koymuşlar Finans Bankı, ING var, ING Bank var. TEB ortalamanın biraz üzerine çıkmış ki bu da ilginç, bu da tartışılması gereken. HSBC'de %47.3'te kalmış. Şimdi bu güzel. Böyle bir sonuç çıkarıyorsunuz. Buradan anlıyoruz ki bankaların genelde verdikleri kredilerde hangilerinde yoğunlaştı? Ticari kredilerde mi? Vesaire. Ama buradan yerli yabancı ayrımı yapmak son derece rahatsız edici bir yaklaşım diye düşünüyorum. Bireysel sektör ortalamasında da bakmışlar, Finans Bank en yüksek krediyi veriyor bireysel kredide. HSBC hemen onu takip ediyor. Dolayısıyla şöyle sonuç çıkmışlar. İşte iki tane yabancı banka tüketiciye veriyorlar riski az diye, diğerleri diğer. Halbuki baktığınız zaman tek başına İş Bankası'nın verdiği tüketici kredisi bu iki bankanın toplamının iki katından daha fazla.
Nominal rakam olarak bakarsanız.
Nominal rakam olarak, yani sonuç olarak bir banka, şimdi Finans Bank eskiden de yabancıya gitmeden önce tüketici kredilerinde yoğunlaşan, hatırlarsan kredi kartı dağıtan vesaire bir bankaydı. Bireysel kredide son derece güçlü bir bankaydı. Bazı bankalar var mesela yabancı ortakta olmasına rağmen TEB asla bireysel bankacılıkta çok güçlü değildi. Tüketici kredilerin, ticari kredilerde burada da öyle çıkıyor. Şimdi buradan yola çıkarak yabancılar durdu, yerliler bunu yaptı demek, bankalar arasında da böyle bir ayrım yapmak çok hoş olmamış. Evet, bankaların durumu budur demek doğru ama yerli yabancı ayrımını buradan yapmak, çünkü Türkiye'deki 5 tane bankayı birleştir, sektörün %60'ı yapar. Kamu bankalarıyla koyun %80'i yapar. Yani %80'inin Verdiği kredilerdeki aslan payını ya da paylarına bakıp diğerlerinin paylarıyla karşılaştırıp işte burası bunu yapıyor demek ve buradan da yerli yabancı ayrımı yapmak, Fatih de yazmıştı, hani Fatih Altaylı da çok doğru değil. Ama ortada bir şey var, bir tablo var. Güzel de bir tablo. Yani hangi bankanın hangi alanda yoğunlaştığını görmemiz açısından ama evet, çıkarımına itirazım var.
Çıkarımına itirazınız var.
Buradan böyle bir sonuç çıkarmak bu bankaların Türk yabancı ortak almadan evvelki stratejilerine de uygun şu anda çıkan tablo. Dolayısıyla buradan böyle bir sonuca varmak, yerli yabancı banka ayrımını yaptırmak ve riski daha az diye tüketici ki bir banka açısından bu bir tercih sebebidir. Bazen tüketici kredilerinde büyürsünüz, bazen o kadar büyüksünüzdür ki yapacak bir şey yoktur. Büyük sendikasyon kredileri, işte büyük altyapı yatırımı, yani 1 milyar doları tüketiciden, kaç tüketiciden geri alırsınız? Kaç tüketici ihtiyacınız vardır? Hesaplayın, 10 binle bölün, yani 100 bin kişi filan herhalde. Ama bazen bir köprü projesi gelir, 1 milyar dolar kredi verirsiniz. Yani onu verebilecek, diğer bankanın verebilecek gücü yoktur zaten. Ne öz kaynağı ne sermaye yapısı.
Tabii bir de hangi bankaya Türk, hangi bankaya yabancı dediğimize de belki bir parça dikkat ederek hareket etmek lazım.
Dolayısıyla büyük olan daha fazla verir.
Yani
Hiç şüphesiz. Yani buradan şöyle bir çıkarım. Türkiye'nin bankacılık sektörünün yabancı bankalar tarafından ağırlıklı olarak sahip olunması yahut da o oranın yüksek olması ulusal ekonomiler açısından her ülkede kırmızı çizgi ya da bir alarm meselesidir. Ama Türkiye öyle bir ülke değil. Üstüne üstlük Türkiye bu konuda son derece açık bir pazar olmasına rağmen yerli müteşebbisler yabancı ortaklarını da yanına alarak dünyanın parmak ısırdığı bankalar haline geldiler.
maliyetleri de ulaştı.
O yüzden öyle çok kolay da değil yabancı bir bankanın gelip Türk Bankası'nı satın alayım, hani 3 kuruş o dönemler bitti ve pazarlarda kapıldı.
Bu ticari kredilerle ilgili olarak belki dikkati çekecek bir unsur. Dün ben Yapı Kredi Bankası'nın özel bankacılığın düzenlediği bir seminerdeydim ve orada da Yapı Kredi Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mert Yazıcıoğlu'nun açıklamaları oldu. Ticari kredilerle ilgili kullanım sürecine bakılacak olursa şu an maliyetlerin çok gerçekten düşük olduğunu ve ucuz kaynak bulunduğu için de kredi almayı düşünenler açısından uygun bir zamanlama olabileceğini söyledi ticari krediler tarafında. Bu önemli. Bir de biraz önceki yerli yabancı ayrımı üzerinden de gidecek olursak şöyle bir noktanın altını çizdi. Körfez Geçişi projesi ki oldukça büyük bir proje. Bu projenin finansmanını tamamıyla Türk bankaları sağlayacak. Yani aslında geldiğimiz sermaye açısından kuvvetli konumu özetleyebilecek olan unsurlardan bir tanesi dedi.
Orada bir parça itirazım var. Yabancı kaynak bulunamamasından dolayı içeriye dönmüş olabilir. Ama diğer taraftan da çok da haksızlık etmek istemiyorum. Galiba oradaki firmalar da öz kaynağı tamamlayamadığı için de sıkıntılar yaşadı.
Doğru.
Yani ikili böyle şey var ama haklısın. Türk bankaları işte bugün baktığınız zaman en son işte şey birkaç büyük birkaç ihalede, şu anda aklıma gelmedi. Dün de konuşmuştuk. Türk bankaları kredi veriyor. 5-6 milyar dolarlık rakamlardan bahsediyoruz. Şimdi siz burada yerli yabancı yapabilirsiniz ama yani en nihayetinde yabancı bankaların pazar paylarına baktığınız zaman nerede? Dolayısıyla böyle bir banka 2-3 milyar dolarlık bir krediye zaten kredi veremeyeceği için ister istemez tüketici kredilerinde yoğunlaşıyor ve elde ettiği, verdiği krediler içindeki payı biraz daha fazla oluyor. İşte bu mecburiyetten kaynaklanan gelişmeleri işte yabancılar ülkede riski az yerlere yatırım yaparlar diye eleştirmek ve o bankaları bir ayrımcılığa tabi tutmak hem bankacılık sektörü açısından doğru değil hem de oradaki çalışan yöneticiler ve o bankacılar açısından da büyük bir haksızlığa işaret ediyor açık.
Tek soru işareti zannediyorum bankacılık sektöründeki ticari kredilerle ilgili şu, bir miktar oradaki kar marjı yüksek, faiz marjı yüksek kalıyor gibi görünüyor.
Evet,
Fonlamayla kıyasladığımızda bir parça yüksek kalıyor.
orada kendileri de ifade ediyorlar bunu ama bir yandan da kredi büyümesi önündeki koyulan baraj nedeniyle çok da aşağı indirilemiyor. Çünkü indirildiği zaman oradaki şeyi nasıl durduracaksınız? Çünkü şöyle bir şey yok. Çok karlı bir müşteriniz, size yıllardır çalışan bir müşteriniz, biz barajı doldurduk sana kredi vermiyorum demek çok kolay bir şey değil.
İşte ekonomiyi dizginlemek biraz da o yüzden zor oluyor değil mi?
O birazcık da evet, evet doğru söylüyorsunuz.
Yani istediğiniz zaman istediğiniz kadar dizginleyemeyebiliyorsunuz. Geçelim bir başka